Meteli günler.
Evet, ne yapıyoruz anneciğim? Kağıdı yakmaya çalışıyoruz. Neyle yakacağız?
Büyük.
Büyüteçle. Bakalım. Güneşe tuttun mu dik? Tam böyle kağıdın üzerine gelsin. Biraz bekle. Tutuşacak mı bakalım? Ver bakayım bir. Tam tutalım. Dur dur dur. Bak şimdi bak. Işığa bak, gördün mü? Evet. Büyüteçle kağıdı yakmaya çalışalım. Bak tutuşacak, bekleyelim. Gel sen buradan tut. Ben bekleyeyim. Tam kağıdın üzerine getir onu. Bekliyoruz. Kağıdımız tutuşacak mı? Ama kımıldatma, sabit tut biraz. Kımıldatıyorsun. Bak bekle, bekle. Isınacak, ısındı, ısındı. Evet, ısınıyor. Sararacak iyice orası. Sonra tutuşacak Mete. Evet, kağıdı yakacağız. Kağıt yanacak bakalım. Bekliyoruz.
Öyle yanmaz.
Ama çok kımıldatıyorsun Meteciğim. Dur bakayım baban yapsın.
Hayır.
Ver bir.
Ya bak göstereyim de oğlum bak
Baba.
Baban göstersin.
göstereceğim. Gel buraya. Dur yanıma gel.
Gel.
Yanıma gelir misin?
Geç hadi ben de şu.
Şu yanıma gel. Tam yanıma. Güneş engelliyor orada.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Şu ışığı sakın gölge yapmayın. Az kaldı, dumanlar çıkıyor.
Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Çok az kaldı. Aynı yere tutacaksın. Kağıdımız tutuşacak mı? Merakla onu izliyoruz değil mi çocuklar? Merakla izliyoruz. Kağıdımız tutuşacak mı acaba?
Şunu da atayım.
Ne atıyorsun halacığım? Aa, tutuştu. Duman çıktı. Duman çıktı. Tutuştu. Evet. Kağıdımız yandı. Gördünüz mü? Mercekle ateş yaktık. Gördün mü Altay? Yanma, yaklaşma halacığım.
Yanar mı?
Yandı. Kağıt yandı. Evet.
Ben de tutabilir miyim?
Başardık. Mercekle ateş yaktık.
Oynatma, oynatma. Ben de yapabilir miyim?
Gördünüz mü? Tutuştu kağıdımız. Elini çek. Elini çek, ateş var orada. Yandı. Neyse, siz bunu her yerde yapmayın, tamam mı? Yoksa büyük bir ateş çıkartırsınız. Kağıdımız tutuştu çocuklar.
Ormanları yakarsın.
Aferin size. Bu bir deney.
Gel mi? Korkmuş.
Alkışlayalım. Başarılı bir deney oldu. Tutuştu.
Ben
Tutuşturduk.
Gördün mü Altay?
Mercekle.
Başarılı değil mi?
Daha, daha
Evet, başarılı oldu.